Evet, herkese merhabalar efendim. Podcast Kocaeli yayınlarımıza devam ediyoruz. Kocaeli Spor Tarihi Sempozyumundayız ve yanımızda çok kıymetli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Sayın Levent Atalı bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz. Çok daha iyiyiz. Buradayız. Hep beraberiz.
Ee, hoş geldiniz hocam. Hem sempozyuma hem de sizi stüdyomuzda ağırlamaktan son derece mutlu ve keyifliyiz. Hocam size hemen şu soruyu yöneltmek istiyorum. Kocaeli'de, yani bir şehirde spor sempozyumu yapılıyor. Buranın spor tarihi, geçmişi, geleceği masaya yatırılıyor, sorular soruluyor ve belki geleceğe yönelik çözümler sunuluyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yerel yönetimin bu konuda bir adım atması sizce ne anlama geliyor?
Evet. Ee, tabii e, Kocaeli çok farklı bir şehir. Ee, spor kenti diye adlandırıyoruz. Gerçekten spor kenti olma özelliğini birçok yönüyle karşılıyor. Ee, buranın bu sempozyumun açılış konuşmasında Doçent Doktor Tahir Büyükakın Belediye Başkanımızın yaptığı konuşmada bir kavram var ki ben o kavramı çok önemsiyorum.
Hı hı.
Ee, spor alanına bir ekosistem olarak bakmamız gerekiyor diye bir kavramdan bahsetti. Ben de e, son yıllarda tüm kongre ve halkla buluştuğum konuşmalarda bu kavramı çok kullanıyorum. Spor ekosistemi. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi yaptığı etkinliklerle, özellikle bu tarih sempozyumuyla aslında spor ekosistemine çok büyük bir katkı sağlıyor. E, bu sempozyumda e, tarih, e, yaşanmışlar, şampiyonlar, e, sporcularımızla, spor severlerle bir araya geliyor. Bu yönüyle spor ekosistemi tamamlaması yönüyle çok değerli. E, bu boyutuyla Türkiye'de belki de ilk defa yapılan bir sempozyum. Tarih sempozyumları yapılıyor ama biz bu tarih sempozyumunda hem akademik oturumlarla akademik insanları bir araya getirmeye çalıştık. Ben de bir yürütme kurulu üyesiyim bu sempozyumda. Bu açıdan biz kavramını kullanıyorum.
Evet hocam.
E, çünkü üniversitede paydaşların arasında ben üniversitede çalışan bir öğretim üyesiyim.
Hı hı. Kocaeli Üniversitesi.
Kocaeli Üniversitesi'nde. E, hem tarih yönüyle akademik oturumlarda bir araya geliyor akademisyenler. Bir başka yönüyle de kentimizde yetişmiş, kentimizde e, başarı elde etmiş, Türk bayrağını, İstiklal Marşı'nı uluslararası arenada e, göklere çıkarmış sporcularımız, spor severlerle, genç sporcularla bir araya gelip bir rol model oluşturuyorlar. E, dünkü oturumlarda e, Avrupa şampiyonlarımız, dünya şampiyonlarımız, e, güreşte, e, judoda, tekvandoda e, ve diğer özel sporcularımız, e, özellikle Merve mesela judoda bizlerle bir araya geldi ve salondaki tüm genç sporcularımıza örnek oldu.
Hı hı.
E, ben de bu konuda ayrı bir heyecan duyuyorum. O oturum başkanlığı yapmıştım orada. E, bir başka yönüyle de kentimizdeki spor kulüplerinin yöneticileri, e, üyeleri burada bir araya geldiler. Bazıları burada tanıştılar. E, ve bir iklim, bir ekosistem oluştu burada.
Hı hı.
Bu yönüyle özellikle Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin bunu gerçekleştirmesi, bir yerel yönetim gücüyle bunu yapması önemli. E, paydaşlar arasında bizler varız, Kocaeli Üniversitesi var, e, valiliğimiz var, Kocaeli Gençlik Spor İl Müdürlüğümüz var. E, ciddi bir işbirliği var burada. Tabii burada bu iki üç gün sürüyor ama geçmişinde ciddi bir çalışma var. Uzun zamandır bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bu alana ciddi bir katkı sağlıyor. İçinde bulunduğum birkaç çalışmayı da bahsetmek isterim. Özellikle Kocaeli Büyükşehir Belediyesi e, kente özel, kenti kapsayan bir master plan yaptı.
Tabii.
Spor master plan ki bu çok değerli.
Hı hı.
O master planın bir sonucu olarak bu işler yapılıyor şu an. Master plan bazı eylem planları önerdi. Bunlardan bir tanesi de e, spor alanıyla, spor e, da performans göstermiş, sporda başarı göstermiş bireyleri halkla buluşturma eylem planı vardı ki bu onlardan birisi. E, bu üç gün içerisinde birçok e, panel ve oturumu izledim. Ortak bazı mesajlar çıktı. Bunlardan bir tanesi başarılı sporcularımızın özellikle genç sporcularla, çocuklarla bir araya gelmesi gerekliliği ortaya çıktı. Bununla ilgili bir proje çalışması gerektiği ortaya çıktı ki Kocaeli Büyükşehir Belediyesi bununla ilgili hemen bir aksiyon alacaktır düşünüyorum. Üniversitemiz burada etkin bir şekilde yer alarak e, bu projelere destek verecektir. Keza Genç Spor İl Müdürlüğümüz. Yani bu kent e, aslında son yıllarda e, yaptığı işlerle beraber özellikle koordine olma, bir araya gelme e, iyi başarıyor, iyi elde ediyor. Bu, bu alanda e, şöyle bir gözümüzü kapayıp geçmişe doğru baktığımızda birçok etkinlik yapılıyor ki kurumlar, kişiler bir araya geliyor. Kitap fuarı burada yapılıyor.
Evet.
Birçok e, büyükşehirin destek verdiği, üniversitemizin destek verdiği kongreler, etkinlikler bu alanda yapılıyor. E, ciddi bir işbirliği var kentte, ciddi bir e, iyi niyet var. E, bizler akademisyenler de e, yerel yönetimin yaptığı bu çalışmalara ciddi anlamda destek veriyoruz. Bu anlamda bu Kocaeli Spor Tarihi Sempozyumu örnek bir çalışma. E, hem e, içerik açısından hem de insanları bir araya getirme açısından. Zaten son yıllarda e, ülkelerin, şehirlerin, mahallelerin bir araya gelmeye ihtiyacı var. Ön yargısız, siyaset olmadan, e, bir ön yargıyı şey yapmadan bir araya gelmeleri çok önemli ki bu tür etkinliklerle de insanlar bir araya geliyorlar. E, bu tarih sempozyumlarının şöyle bir özelliği de var ki bunu da söylemek lazım. E, bazen gelip bir hocamız, bir sporcumuz ya ben de burada olmalıydım diyor. Evet, zaten bunun için bunlar yapılıyor. O cümleyi kurabilmesi için yapılıyor. Biz onu hemen not ediyoruz ve bundan sonraki ilk etkinliğimizde ben de burada olmalıyım diyen kişiyi etkinlikte yer veriyoruz ve davet ediyoruz. Bu anlamda bu tarih sempozyumları hep Yanlış demeyelim, hep eksik kalabilir. Çünkü tarihin, tabii, tabii tarih böyle bir şey.
Sürekli bir yenilik istiyor aslında.
Tarih eksiği ortaya koymak için söyleniyor.
Evet. Doğrudur hocam.
Ee, bu anlamda da bu bir davet aslında. Ee, bu tarih sempozyumun bir başka yönü daha var. Şöyle sol tarafımıza baktığımız zaman bir sergi alanı var.
Evet.
Kocaeli Spor'la ilgili ve Koca ve Kocaeli'nin e, spor hafızası ile ilgili, e, Kocaeli yayınları ile ilgili.
Kocaelispor'un efsane formaları.
Bu açıdan da önemli. Tahir Başkanımız da ilk konuşmasında şöyle bir şey söyledi. Bu kente bir spor müzesi yakışır diye. Aslında bu spor müzesi çok böyle e, maddesel, çok böyle kolay bir cümle gibi görünüyor ama aslında geçmişle geleceği buluşturan, e, genç sporcularımızın, bu alanda çalışacak genç e, akademisyenlerin e, tarihi bilmeleri, geçmişle günümüz arasında bağ kurmaları çok önemli. Belki de şu an farkında değiliz veya farkındayız, bir ekol gelişiyor.
Evet.
Kocaeli ekolü gelişiyor Türkiye'de. Kocaeli ekolü diye bir kavram gelişiyor. Ee, bunun altını dolduruyoruz. Yani o ekosistemi kurmaya çalışıyoruz. Ekosistem her yönüyle önemli. Eğer bugün bu kentte spor tarihi sempozyumu yapılıyorsa bu doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Ee, önümüzdeki günlerde başka başka etkinlikler de yaparak e, bu ekosistemi daha zengin hale getireceğimizi düşünüyorum.
İnşallah hocam. Ee, aslında konuşmanızın başlangıcında çok temas ettiniz. Kocaeli'de hocam şey çok önemli. Mesela e, biz sadece burada sanırım bir e, spor sempozyumu yapılıp işi bitirme kafasında değil de mesela Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin ciddi anlamda projeleri var. Ben de baktım. Yani mesela yediden altı yaşında, yedi yaşında çocukları alıp onları belki yirmi yedi yaşına kadar böyle ciddi anlamda destekleyip otuz yaşına kadar ve ülkeye de şehre de kazandırıyor ve önemli olimpiyatlara kadar giden başarı hikayeleri var. Yani bunun meyvesini alıyoruz ya da alınıyor diyebilir miyiz hocam?
Tabii e, bu da söylenebilir. E, ben dün bir oturumda e, moderatördüm ama parça parça da konuşmalara katkı verdim. E, Büyükşehir gerçekten ciddi anlamda destekler veriliyor. Devletimiz de ciddi anlamda destekler veriliyor. Üniversitemiz kentteki spor alanına ciddi destekler veriyor. Bu şöyle de düşünülmemeli. E, işte üniversitenin sadece işi bilim, yerel yönetim sadece destek versin değil. Bu bir ekosistem. Bunu özellikle vurguluyorum.
Hı hı.
Yani bir araya gelmek, konuşmak, istişare etmek çok değerli. E, bu tür toplantılar bunu bunu sağlıyor. Bu açıdan da çok değerli olduğunu düşünüyorum. E, tabii başarılı olmak, elde etmek, kazanmak, yılmamak, düşüp tekrar kalkmak, tekrar devam etmek. Şimdi son zamanlarda özellikle bu sürdürülebilirlik kavramı da mesela önemli.
Hı hı.
Ondan bahsediliyor, bahsediliyor. Geçen bir tanımını okuduğumda şöyle bir şey diyor. Sürdürülebilirlik düşüp tekrar kalkmak diyor. Hiç düşmemek değil. İşte spor böyle bir alan. Düşebilirsiniz, e, zorluklarla karşılaşabilirsiniz ama ne yapmamız gerekiyor? Yine ayağa kalkmamız gerekiyor. Dünya sporu sadece sportif başarı için kullanmıyor. Kentlerin, ülkeler, kentlerin ve ülke vatandaşlarının enerjisi için, onları motive etmek için de sporu kullanıyor. Bakın dün e, milli maçımız vardı.
Evet, milli takımımızı.
E, Bulgaristan'la milli, milli maçımız vardı, milli takım futbolumuzun. Ayrı bir heyecan içerisindeydik, ayrı bir duygu içerisindeydik. Niye? Bize bir enerji katıyor, bir güç katıyor.
Evet.
E, bu açıdan önemli. Şimdi,
Bir anons yapılıyor hocam.
evet, anons yapılıyor.
<chuckles>
Ne güzel, sportif bir anons. E, salonlara gelin izleyin diye bir anons.
Evet, evet.
E, ben daha önceki kongrelerde, önceki senelerde bir cümle kullanıyordum. Eğer bir kentin Süper, Süper Lig'de takımı yoksa o kent yarımdır diye. E, ki ülkemizde bu daha çok futbol Süper Ligi'nden bahsediyordum. E, o kentte e, vali yarımdır, büyükşehir yarımdır, e, öğretmen yarımdır, e, akademisyen yarımdır. Buradaki kastım e, o motivasyon anlamındaydı. Bakın bu sene Süper Lig'deyiz. E, geçen evet, e, geçen hafta e, Galatasaray'ı misafir ettik burada.
on altı yıl aradan sonra Sayın hocam. Hı hı, ve yendik.
E, ve bir galibiyetle bitti. Sevindik. Kente bir enerji geldi. İşte bu açıdan bunu bahsediyorum. Kent yarımdır diye. Şimdi de bu cümleyi daha da genişletiyorum. Eğer bir kentte basketbol, voleybol e, Süper Lig'de değilse o kent başka bir eksiktir diyoruz.
Hı hı.
E, şimdi onları da bu ekosisteme katmamız lazım. Salon sporlarında üst liglerde takımlarımız olması lazım. E, şimdi burada hızlıca hatırladığım kadarıyla kağıt sporumuzun erkekler, erkek basketbolda bir takımı var.
Basketbol takımı.
Voleybolda bir takımı var.
Bir alt ligde hocam.
Karşı tarafta evet e, birinci ligde var. Karşı tarafta Değirmendere tarafında, Karamürsel tarafında voleybol takımlarımız var. Ee, yine e, futbolda alt liglerde takımlarımız var. Ama bu kent e, özellikle salon sporlarında daha üst liglerde bir e, takımı hak ediyor. Bununla ilgili de çalışma yapmamız lazım. Bu ekosistemi tam kurmamız lazım. E, şimdi e, futbolda evet Süper Lig'deyiz. Orada e, güzel işler yapacağız inşallah gelecek dönemlerde ve kente bir enerji katacağız. Bu enerjiyle e, kentin diğer alanlarında da, çevrede, ekonomide, sağlıkta da başka bir motivasyon sağlamış olacağız. Bu açıdan spor çok güçlü bir kavram, çok güçlü bir alan. Bir başka yönüyle de aslında kentleri sadece spor kavramıyla da değil, e, fiziksel aktivite, egzersiz kavramıyla da gündeme getirmemiz lazım. Aslında Kocaeli kenti de bunda çok avantajlı. Şuradan soluma baktığım zaman Körfez'i görüyoruz. Orada ciddi yürüyüş yolları, e, Seka Park.
Evet. Seka Park Türkiye'nin en büyük dönüşüm.
Evet, orada yürüyüşler yapılıyor. E, fiziksel aktivite, egzersiz e, içeriği oluşturacak çalışmalar yapılıyor. Bu anlamda da e, önemli olduğunu düşünüyorum. Bu alanı da desteklememiz lazım. E, üniversitemiz Bu anlamda ciddi çalışmalar yapıyor Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile, İl Müdürlüğü ile beraber. Biz Kocaeli Üniversitesi olarak yaklaşık olarak altmış beş bin öğrenciye öğrencimiz var. Onlara sportif ve fiziksel aktivite etkinlikleri götürüyoruz. Bu alanı önemsiyoruz çünkü şu, şu kavramları literatürde çok karşımıza çıkıyor. Spor yapan insan daha disiplinli olur. Spor yapan insan daha zinde olur.
Evet.
Bir mühendis ne kadar çok fiziksel aktivite yaparsa o kadar çok e, üretme kapasitesi artabilir. Ki e, çalışmalarda bunu gösteriyor. Sağlık açısından aynı şekilde. E, bir mahalle ne kadar çok fiziksel aktiviteye katılırsa, ne kadar çok spor yaparsa oradaki e, sağlık hizmetini alma oranı düşüyor. Daha çok, daha az hastalanan çıkıyor. Daha daha e, e, güçlü e, bünyeler ortaya çıkmış oluyor. Bu açıdan da e, spor bir çevre kadar, bir ekonomi kadar, e, şehirdeki tüm, tüm etkenler kadar da değerli bir sıralama.
Gerekli.
Yani şu daha önemli, bu daha önemsiz diyemeyiz. Spor hayatımızın her aşamasında olma, olması gereken bir şey. Hatta geçenlerde bir okumada karşıma çıkmıştı. İnsanlar olumsuz veya olumlu bir şey yaşadıklarında hayatlarında, olumlu işte bir cenazesi olabilir, işinde bir başarısızlık olabilir, olumlu terfi alabilir, çocuğu olabilir. Ee, ilk beş başvurduğu şeyden birisi spor. Yani evet ben olumsuz bir şey yaşadım, hayatımı değiştirmem lazım dediği zaman bunlardan bir tanesi spor oluyor. Yani fiziksel aktivite oluyor. Artık yürü, yürüyeyim diyor, koşayım diyor, zıplayayım diyor, bir şey yapayım diyor, doğaya gideyim diyor. İlk beş şeyden birisi spor veya fiziksel aktivite oluyor. Olumlu bir şey yaşadığında da böyle oluyor. Hayatımı değiştireyim diyor. Gidiyor bir eşortman satın alıyor, tişört satın alıyor ve yürümeye başlıyor.
Hı hı.
Bu çok önemli bir... E...
Önü de açık Sayın Hocam.
Evet.
Fenomenleşmeye kadar gider. Yani mesela dün burada Ahmet Taşçı ile milli güreşçimiz efsane.
Evet. Evet.
Onunla konuştuk. yirmi yedi yaşında başlamış güreşe. Yani belki bilimsel açıdan çok da böyle, e, al, yani bunu açıklamak belki çok mümkün değil ama yirmi yedi yaşında güreşe başlayıp ve çok efsaneleşmiş, oraya kadar gitmiş yani.
Tabii o, o dönemler, e, o dönemler farklı dönemler. E, bizde bir kavram var, Allah vergisi, bir yeteneği var diye.
Hı hı.
Evet, biz bu Allah vergisi yeteneği önemsiyoruz. Çok önemli, çok değerli ama şimdi günümüzde bu e, yeteneğin üstüne çok şey koymak gerekiyor. Şartlar çok değişti. Çünkü e, sporda her zaman bir rakip kavramı vardır. Bir rakibiniz vardır yani. E, siz bir belli bir potansiyele sahipsiniz ama en önemli potansiyel rakibinizden bir adımı önüne geçtiğiniz potansiyeldir. E, tabii Ahmet abi, Ahmet e, Taşçı, e, ben de moderatörüydüm o oturumun.
Hı hı.
E, ama çok değerli şeyler söyledi. Çalışmak, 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 vazgeçmemek.
Tabii.
E, onlar o dönem günde sekiz saat spora ayırdığını söyledi ki bu çok ciddi bir rakam, bir oran. E, Şimdiki şartlar çok değişik. İşin içinde eğitim boyutu var, e, sosyal hayat var. E, spora sekiz saat zaman ayırmak çok büyük bir zaman dilimi.
Evet.
E, şimdi başka dengeler var. E, şimdi e, böyle örneklerimiz var. Belli bir yaşa gelip yeteneğin, ama o yetenek onda varmış zaten.
Fark edememiş belki de.
Fark edememiş. Şimdi fark etmek için bir sürü etken var. İşte üniversitemiz var. Yetenek belirleme testleri, yetenek belirleme projeleri yapıyor. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Gençlik Spor Dairesi'nin özellikle yaptığı e, yetenek belirleme testleri, yetenek belirleme projeleri var. K Spor'la beraber yürüttüğü ciddi çalışmalar yapılıyor. Ee, tabii ki eksiklerimiz var mı? Muhakkak vardır. Ee, zaten bu tür toplantılar, bu tür istişare e, toplantıları eksikleri belirlemek, e, onun üzerine yeni bir proje üretmek. Ben e, bireysel olarak, bir akademisyen olarak da bireysel olarak da her olaya bir proje olarak bakarım. E, proje aşamaları çok önemlidir. E, sorunu belirlemek, sorunun nereden çıktığını e, tespit etmek ve hangi önlemlerin alınacağı, bunlarla ilgili neler yapacağımız, yine e, refere etmek gerekirse ki e, Tahir Başkan'la e, özel sohbetlerimizde de hep aynı şeyleri konuştuğumuz için ekosistem kavramı, kuluçka merkezi kavramı, e, bunlar önemli. Yani şöyle bir örnek vereyim. Şimdi e, Bursa'da e, tekstil önde, o zaman tekstil yan sanayisi gelişiyor orada.
Evet.
İşte bu, bir yerde araba üretiliyor, araba yan sanayisi gelişiyor orada. Hatta dünyada e, örnek e, Uzak Doğu'da en çok kanser vakaları görülür, böyle dumanlı, tütsülü şeyler yedikleri için.
İlaç sanayisi.
Dünya görüntüleme sistemi onların elinde. Çünkü onlar çözüm bulmaya uğraşmışlar.
Hımm, evet.
Şimdi biz de sporda ne kadar çok şey üretirsek onunla ilgili ekosistem de yan sanayide gelişecektir. Eğer bu kentte tenis çok önde olursa tenis mağazaları çoğalacaktır bu kentte. Eğer bu kentte e, tenisle ilgili sporcu gelirse üniversitede tenisle ilgili çalışmalar çoğalacaktır. Onun için e, o ekosistemi tam kurmamız lazım, tam dizayn etmemiz lazım. E, bu biz bir şeyi bir bakış açımızda belki değiştirmemiz gerekebilir. Biz hep böyle bir noktaya odaklandık bugüne kadar. Hep sporcunun gelişimine odaklandık ama bu tek tek taraflı bir şey değil.
Evet.
Sporcu da gelişmeli, antrenör de gelişmeli, yönetici de gelişmeli, kulüpler de kendini geliştirmeli. Toptan bir yekün bir gelişmeye ihtiyaç var.
Kompakt bir gelişim.
Evet, işte bu, bu burada da ekosistem kavramı bizim için çok değerli, çok önemli. Bu kent şu an çok büyük bir avantaj elde etmiş durumda. Hem bireysel ilişkilerde hem kurumsal ilişkilerde ciddi bir durumdayız, iyi durumdayız yani. Kocaeli Üniversitesi, Genç Spor İl Müdürlüğümüz, Amatör Spor Kulübü Federasyonumuz, belediyemiz, e, taban birlikleri dediğimiz diğer antrenörler derneği, hakemler derneği ciddi bir uyum içerisinde.
Ciddi bir paydaş toplu şey.
Evet, bir paydaş e, birlikteliği var. Bunu, bunu, bu enerjiyi olumlu bir şeye çevirmemiz lazım. Olumlu bir akışa çevirmemiz lazım. Ve Türkiye'deki pozisyonumuzu, özellikle sportif pozisyonumuzu e, bir gözden geçirmemiz lazım. Bu potansiyeli olumlu bir e, projelere, sonuçlara çevirmemiz lazım. Biraz önce konuşmamda da söyledim. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Türkiye'de ilk defa şehre özel bir master plan yapan Büyükşehir Belediyesi'dir. Bu çok değerli bir çalışma. Ben de içerisinde bulunduğum için süreci biliyorum. Orada ciddi çalıştaylar, oturumlar, görüşmeler yapıldı ve bir master plan oluşturuldu. Ve orada karşımıza çıkan en önemli şeylerden birisi işbirliği koordinasyonu daha da güçlendirmekti.
Evet.
Mevcutu daha da güçlendirmek. Şu an bir avantaj durumdayız. Bunu, bu skoru, sportif tabirle kullanırsak bu skoru korumamız lazım.
Korumamız gerekiyor.
Ee, her alanda, hem yönetim alanında, hem antrenör alanında, hem sportif başarıda şampiyon olarak bu işi devam ettirmemiz lazım.
İnşallah hocam. Çok teşekkür ederim. Hem katılım sağladınız hem de e, sempozyumda tertip komite üyesisiniz sanırım hocam. E, fikirlerinizi bizimle paylaştınız. Çok memnun kaldık.
Ben çok teşekkür ediyorum. Tabii bu podcast'te yeni, bizim yeni alıştığımız bir alan. Sizler belki işin içerisinde.
Nasıl buldunuz Sayın Hocam?
Ben çok e, dinamik bulduğum bir alan. E, birkaç taneyi de izledim, önüme düştüler.
Hı hı.
E, ondan sonra özellikle baktım neler söylenmiş diye ve şöyle bir şey de var. E, buraya gelmek bir aşama, izlemek bir aşama ama birçok insanın da e, sosyal medyadan, e, podcast'ten, YouTube'dan e, bunları takip ettiğini ve beni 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 karşılaştığında, hocam dün izledim sizi, dün gördüm sizi. Nerede gelme, orada değildin dedim. E, şeyden izledim, podcast'ten izledim. E, katılanları e, YouTube'dan izledim. E, çok etkili bir alan, güzel bir alan.
Evet.
E, çok insana duyurmak adı altında güzel bir alan. E, insanların da, e, halkımızın da, sporcularımızın da, antrenörlerimizin de özellikle onlardan ricam, e, burada gelememiş olabilirler. Ben de orada olma, olmalıydım diye, diyebilirler. Mutlaka bize ulaşsınlar.
Hı hı.
Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'ne ulaşsınlar, üniversitemize ulaşsınlar. Ee, biz karşı tarafta değiliz kimseyle. Hep beraber aynı aynı yerde, aynı çizgide e, başarılı sporcuların gelişmesi için, başarılı antrenörlerin oluşması için, iyi yöneticilerin bizi yönetmesi için birlikte bir şeyler yapmaya talibiz. Ben buradan tekrar bizi dinledikleri için, izledikleri için hepsine e, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Hocam biz de size saygılarımızı sunuyoruz. Çok teşekkür ederiz. İyi ki katılım sağladınız. Efendim Levent Atalı bizimle birlikteydi. Akademisyen, Profesör Doktor Sayın Levent Atalı hocamıza çok teşekkür ederiz. Biz yayınlarımıza devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam.